Selamlar. Nasılsın? İyi misin? İyisin. Ben bu videoyu pazar çektim. Sen pazartesi izliyorsun. Yani söyleyeceğim o ki başlıkta da görmüş olduğunuz üzere RAW'da olacak, RAW'da duyurulmuş bazı şeylerden bahsedeceğim. Ama hani bunun üstüne bir şey eklenmiştir, bir şey değişmiştir, sakatlık olmuştur bilemem. Ben şu an pazar günü çekiyorum bu videoyu. O yüzden mesuliyet kabul <laughs> yani sorumluluk kabul etmiyorum arkadaşlar. Hadi gelin bakalım. <clears throat> Şimdi RAW'da bir şeyler duyuruldu. Yani daha önceden duyurulmuştu. Bunlara değineceğim. Bunun üzerine olacak ekstra şeyleri de artık bilemiyorum ne olacak. <clears throat> Şimdi iki tane zaten contender maçımız var. Bir kadınlarda, bir erkeklerde. Bir tanesi United States kemerine contender olmak için, bir tanesi de Raw kadınlar kemerine contender olmak için. Bir tanesi bu. Hatırlıyorsunuzdur, geçen hafta iki tane 3'e 3 maç yapılmıştı. Bak çok mantıklı. Bunları ben aslında Enzo Mania'da bile de uygulayabilirim. Bunu da söyleyeyim. Çok mantıklı. İki tane, bir kadınlar. Hayır, ikisi de kadınlardı. Bir tanesinde üçlü. İkisi de üçlü üçlü böyle yapıldı. Onların kazananları da contender maçı yaptı. Final olarak yani. Bir tanesini Bayley kazandı. Bir tanesini de Alexa kazandı. Şimdi Bayley'nin kazanması bana garip geldi mi? Geldi, doğru söylemek gerekirse. Çünkü şampiyon Bianca. Şampiyon Bianca iken <laughs> Bayley ile artık bir süredir feud'da ve zaten Bayley de bu kemeri alamadı. Bir daha bir daha bir daha bir daha bir daha zorlamanın bence lüzumu yok. Ama diğer taraftan Alexa Bliss geldi. İnsanlar sonuçta Becky'yi bekliyorlardı. Farkında mısınız? Ben Becky'yi bekliyordum doğru söylemek gerekirse. Becky ile Bayley olur. Oradan da Becky Bayley'i yener. Artık Becky ile Bianca da başka bir şekilde falan ama işte o da mantıksız gibi geliyordu bana. Neden? Çünkü zaten Bianca, ya Bianca'nın bak iki tane büyük feud'u vardı son dönemde. Bir tanesi bir önceki Bayley ile, Bayley'den önce de Becky sakatlanmıştı. Becky ileydi zaten. Becky sakatlandı bilmem ne, SummerSlam'da ara verdi. Bayley gelmişti. Bayley ile feud'e girdi aslında. Damage Control'le beraber falan böyle. E abi yani bir daha ikisi mi olacaktı derken Alexa imdadımıza yetişti. Hem de Alexa çok değişik bir şekilde yetişti. Alexa'yı hatırlayın geçen hafta. Maç sırasında bir öfke bilmem ne durumu falan oldu böyle. Ve gitti Sister Abigail çekmeye kalktı Becky'ye. Becky de hemen bir saniyede attı onu tabii, böyle kurtuldu. Alexa'da bir şeyler var. Bence Alexa geliyor. Bence bu maçı Alexa kazanacak. Bayley'nin kazanacağını tahmin etmiyorum. Çünkü yeni bir şey denenmesi lazım. Zaten Bayley ile feud'u vardı Bianca'nın. Bence Alexa'nın kazanması lazım ve Alexa belki de heel turn yapacak. Hani belki de o öfkesini kontrol edemeyecek. Belki de Bray Wyatt değil de Uncle Howdy onu kontrol edecek. Bir şeyler olacak ama Bray Wyatt'la bir bağlantı olacak kesin. Çünkü bu artık tesadüf olamaz. Daha önce ringe girerlerken arkada logosu belirmişti. Pay-per-view'da hatırlayın. Ondan sonra devam eden süreçte arka alanda konuşurken logo belirmişti. Hatta geçenlerde arka alan tam konuşacağı sırada böyle bir dalmıştı gitmişti logo belirdikten sonra. Sonra sorular ne oldu ya falan filan yapmıştı böyle. Alexa'da bir şey var. Alexa'da Bray Wyatt kaynaklı bir şey var.
Bray Wyatt olmasa da Uncle Howdy kaynaklı bir şey var. Alexa geliyor. Bence Alexa ile Bianca Belair feud'u izleyeceğiz biz. Hatta Royal Rumble'a da gider. Bianca ile Alexa Bliss'in feud'unu izlemeyi de isterim. Yani ama ne şekilde işlerler onu bilmiyorum işte. Ben bunu istiyorum. Bence tahminim bu maç yapılacak arkadaşlar bu gece. Alexa Bliss bence Bayley'i yenecek. Bana öyle geliyor. Bakalım. Diğer duyurulan maç. Candice LeRae targets the, evet, next Damage Control member in Iyo Sky. <clears throat> Candice de böyle tek başına Damage Control'e karşı bir feud'un içinde. Bir şeyler deniyor, bir şeyler yapıyor. Candice'i değerlendirmeye çalışıyorlar. Ama çok samimi söyleyeceğim, benim çok ilgimi çekmiyor bu nedense. Bilmiyorum. Candice böyle bana şey gibi gelmiyor. Evet, böyle yükseklerde takılacak, bilemiyorum. Belki evet kendini iyice kanıtlayıp oralarda kendini de kabul ettirebilir. Ben böyle şeylere çok büyük saygı duyuyorum. Çünkü en başlarda bana öyle gelmem. En büyük örneği Daniel Bryan. Daniel Bryan'ı ben zaten daha önce işte Ring of Honor olsun, Indie'lerin böyle kralı olduğu dönemlerden beri biliyorum. Ama WWE'de de yani Daniel Bryan evet belki böyle bir tane kemer alır, bir şey olur, bir macera, Money in the Bank almıştı mesela. İşte ondan sonra cash-in yaptı. World Heavyweight aldı. Evet, oralarda böyle şey olmuştu da çok büyük şirketin tepesine falan çıkacak biri olarak görmüyordum. Benle beraber yüz binler, milyonlarca kişi de böyleydi belki. İşte bundan da süper bir hikaye çıkarmışlardı. Belki de kendisi de bir şey olur öyle. Yükselir yükselir bir yerlere gelir. Bilemiyorum. Böyle hikaye olunca ben mutlu oluyorum. Damage Control'e musallat olmuştu zaten. Bir şeyler bulaştı, o oldu bu oldu derken işte Dakota Kai falan şimdi Iyo Sky'la maç yapacak. Benim çok ilgimi çekmiyor doğruya doğru yani. 3 tane maç duyuruldu Raw'da. Şu anda da ben bu videoyu çekerken pazar günü saat öğle. Belki yeni bir maç duyurulmuştur, bir şey olmuştur. Ben bilmem. Bana duyurulan maç bu. Bu da beni çok tatmin etmiyor. Çok da böyle aman aman falan demiyorum. İlgisini çekenler varsa okey. Buradan ne çıkar bilmiyorum. Bayley hem burada herhalde görünecek. Yani ya da görselde bu şekilde. Bir de zaten şu maça çıkıyor biliyorsunuz ki. Bakalım ne olacak. Ama işte beni en ilgilendiren maç bu. Benim en çok ilgimi çeken maç bu. Ne demek abi, sen kadın düşmanı mısın? Hayır, değilim. Ama ilgimi çekiyor baba şimdi Seth Rollins de Bobby Lashley yani. The Visionary and the Almighty Throwdown for United States title match. United States kemeri nasıl ana kemer gibi işleniyor, değil mi? Bak bu bir başarıdır işte. Sırıtmıyor. Doğruya doğru sırıtmıyor. Yarın öbür gün işte Cody çıkıp belki bir WWE kemeri alıp Raw falan getirir, bir şeyler olursa ben onu da izlemeyi isterim işte. Ne olacak diye. Ama gerçekten de main event kemeri oldu bu. Raw'da main event kemeri gibi değer görüyor. Çünkü Roman artık arşa çıktığı için. Arshavin tam of, espri ya. Ay soğudu buralar. Arşa çıktığı için böyle artık bu kemerde en azından hani buralarda böyle ana kemer gibi değer görüyor. Güzel. Güzel. Seth Rollins de Bobby Lashley. E zaten <laughs> yani bu kemer son dönemlerde buralarda falan takılıyordu. Bobby Lashley <clears throat> Bobby Lashley kazanır mı acaba? Şu an böyle geldim. Tahmin yapmak çok zor aslında bu maça, biliyor musunuz? Mantıken Seth Rollins diyeceksiniz. Çünkü Seth'le feud'u daha mantıklı şu an. Austin Theory ile Seth'in feud'u daha mantıklı, öyle söyleyeyim. Bobby Lashley de herhalde bir Brock Lesnar'a falan gidecek gibi buralarda. Çünkü yine Brock Lesnar konuşuluyor. Bak bunu unutmayın abi. Önümüzde artık gidiyoruz bir yerlere. Belki WrestleMania'ya yansıyacak bir feud olacak bu. Belki de Royal Rumble'da maç yapacaklar, bilemem. Bobby Lashley bu sürecinde Brock Lesnar'ın çok büyük payı vardı. Hani kemer kaybetmesi bilmem ne, sonra oradan Seth'i işte Austin Theory'de Bobby Lashley saldırmıştı, bir şeyler falan böyle cash-in'i gitmişti. Çok karışık. Bu hepsinin arasında bir şey var. Aslında tam şey maçı değil mi böyle? Bir arkadaş demişti ki abi dedi böyle hepsinin içinde oldu. Şu an bu olayların içinde kim var? Seth var, Bobby var, Austin Theory var, Dolph Ziggler var, Mustafa Ali var. Hepsinin bir chamber maçı olmaz mı? Yakın bir tarihte olsa çok mantıklıydı, biliyor musun? Ama maalesef. Daha çok var. 3 ay falan var yani ona. O yüzden şu an artık doğru daha günümüzdeki olaylara bakalım. Daha mantıklı şeyler yapalım. Bence Seth Rollins bu maçı kazanacaktır. Austin Theory ile Seth Rollins'in feud'u iyi ilerliyor. Ama Bobby Lashley ile Seth Rollins de geçen de konuşurlarken Seth Rollins sürekli Brock Lesnar üzerinden gitmişti. Brock Lesnar'ın işte yaşadığı hayatı, senin hayalini kurduğun hayatı Brock Lesnar yaşıyor demişti. Doğruya doğru. Aslında kariyerleri de yakın böyle. İkisi de bilmem Bobby Lashley ile Brock Lesnar'dan bahsediyorum. Amatör güreşçiydi. Oradan sonra güreşe geçtiler. Bir şey oldu. MMA'dir falan filan. İşte geri dönme muhabbeti, WWE'de kemer falan derken yakın bir gidişat ama Brock Lesnar çok çok daha üst noktası yani onun. Bobby Lashley işte bu şekilde kızdırıyordu falan böyle. İzleyeceğim, göreceğim. Bence bu maçı Seth Rollins kazanacaktır ve biz artık Seth'le Austin Theory'nin <clears throat> United States kemer maçının Rumble'da herhalde izleyeceğiz gibi geliyor bana. Ben öyle düşünüyorum. Zaten Rumble'da ne kadar kaldı? 1,5 ay kalmış. Az kaldı aslında, bir şey diyeceğim bakın. Dişinizi sıkın bu aralar. Az kaldı, bomba gibi ilerleyeceğiz. Bu da son duyurulan maçtı. Artık diğer olaylarda neler olur İzleyeceğiz, göreceğiz. Ben duyurulan maçlara değinmek istemiştim. Şunu da unutmayın arkadaşlar. Artık yılın sonuna, ayın aralığın ortalarına doğru geldik. Kanalda bu aralar planladığım şeyler, yılın enlerini planlıyorum. Yılın en iyi işte kadın güreşçisi, erkek güreşçisi, süperstar, yani Slammy gibi bildiğiniz. Yılın feud'u, yılın tag team'i, yılın ıvırı zıvırı olayı. Böyle bir yaklaşık 10 kategoride size ilerleyen günlerde topluluğa mutlaka bakın, topluluk sekmesine. Orada size sorular soracağım. Dur şöyle alayım. Şöyle konuşayım aynen. Ben bunu zaten size canlı yayınlarda falan da duyuracağım, merak etmeyin. Discord'da duyuracağım. Anketlere mutlaka oy verin arkadaşlar. Çünkü Sizin seçimleriniz yılın enlerinde, yılın süperstarı. İşte şey anket açacağım ya da anket açmasam bile soracağım size, haberiniz olsun. Çünkü anket birazcık zor olabilir. Siz bütün fikirlerinizi verin ya da benim videomun altına mesela yazın. Ben çünkü ilerleyen dönemlerde, ilerleyen günlerde yılın enlerinin videolarını çekeceğim. Kanalda böyle belki her gün, belki iki günde bir yılın enleri, yılın en bilmem nesi, yılın şeyi falan bunları göreceksiniz. Benim seçimlerimi göreceksiniz. Bizim yönetici ekibimizin, moderatör arkadaşlarımızın seçimlerini göreceksiniz. Videolarda ekip olarak böyle bir şeyler hazırlanıyoruz bakalım. Onlara da soracağım. Onlar da cevap verecekler. Ben de şeyleri vereceğim. Adaylarım ve seçimlerimi. Sizler de katılın lütfen videolara, anketlere, topluluktaki konulara katılın. Sizin de fikirleriniz izleyici olarak benim için önemli. Benim seçimlerim, yönetim ekibinin seçimleri ve siz izleyenlerin seçimleri en önemlisi. Böyle içerikler olacak. Ben kaçıyorum. Raw umarım güzel olur bu gece. Şu maç güzel olsun. Şu maç güzel olacağını tahmin ediyorum. Umarım güzel bir Raw bizi bekliyordur. Ben de Raw tepki videosunu güzel şekilde yaparım. Siz bu videoyu izlerken ben büyük ihtimal İstanbul'da falanımdır. Kazasız belasız dönelim de <laughs> bakalım yani. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek dileğiyle. Bay bay.